Merhaba çocuklar, kanalıma hoş geldiniz. Bugünkü dersimizde üslü sayılara devam ediyoruz. Konu başlığımızda üslü bir sayının üssü. Üslü bir sayının üssü alınırken sonucun işareti belirlendikten sonra üslerin çarpımı olarak üs yazılır. Yani bize burada demek istediği şey şurada örnekten bakalım. üç üzeri iki üzeri beş eşittir. Çocuklar bu ikisini çarpıp üç üzeri on diye yazabiliyoruz. Yani bir sayının üssünün üssü alır, alınırken e, biz bu iki sayıyı çarpıyoruz. Şimdi burada eşit değildir demiş. Neden eşit değildir demiş çocuklar? Bir önceki dersimizde ne demiştik biz? Eğer bir ifade, negatif bir ifadenin üssü eğer tek olursa bu ifade nasıl oluyordu? Negatif. Eğer negatif bir ifadenin üssü çift olursa nasıl oluyordu? Pozitif oluyordu. Negatifle pozitif birbirine eşit olur mu? Hayır, eşit olmaz. O yüzden bunlar birbirine eşit değildir. Burada yine üslü bir ifadenin üssünü almış. beş üzeri sıfır üzeri beş. Ne yapacağız çocuklar? sıfır ile beşi çarpacağız. beş üzeri sıfır yapacak. Yani beş üzeri sıfır da bire eşit. Eğer böyle üssünün üssünün üssü gibi üçlü bir şekilde üs verirse yine çarpıyoruz. İsterse sonsuz tane olsun. Biz bunların hepsini çarpacağız. Eksi iki ile eksi dördü çarptım. Artı sekiz yaptı. Artı sekiz ile eksi üçü çarptım. Eksi yirmi dört yaptı. Yani üç üzeri eksi yirmi dörtmüş. Bu üslünün üstünü gördükten sonra bir de üslü denklemlere bakalım. X eşit değildir sıfır, x bir eşit değildir ve x eksi bir eşit değildir olmak üzere. X A eşittir x B eşitliğinin sağlanması için A eşittir B olmalıdır. Çocuklar eğer bu şartları sağlamıyorsa kesinlikle eğer tabanlar da aynıysa üstler de aynı olmak zorundadır. Örneğimize bakalım. yedi üzeri üçgen eşittir yedi üzeri üç olduğuna göre üçgenin hangi sayıya eşit olduğunu bulalım. Çocuklar üçgen burada bir olamaz, sıfır olamaz, eksi bir olamaz, hiçbir şey olamaz. Sadece üç olabilir. Yani üçgen sadece üç olabilir. dokuz üzeri dört eşittir üç üzeri a olduğuna göre a'nın değerini bulalım. Çocuklar burada yapacağımız işlem de şu olacak. Bak burada taban a mı? O zaman sen de bunun tabanını a yap. Nasıl yapacaksın? dokuz üçün karesi değil mi? Yazacaksın üçün karesi diye. üçün karesi diye yazdın. Peki bunun üssü dört değil miymiş? dördü de unutmuyorsun, yazıyorsun. Bu da eşitmiş üç üzeri a'ya. Biz üssün üssünü nasıl alıyorduk? Çarparak alıyorduk. iki ile dördü çarptım sekiz. üç üzeri sekiz eşittir. üç üzeri a ise çocuklar a neye eşittir? sekiz eşittir. Gayet basit.
üç üzeri eksi dört eşittir bir bölü üçgen olduğuna göre üçgenin hangi sayıya eşit olduğunu bulalım. Şimdi ilk olarak biz bu üç üzeri eksi dördü nasıl yazabiliriz? Eğer bir sayının üssü negatifse ne yapıyorduk? Biz bunu bir bölü yani ters çevrilmiş şekilde yazabiliyorduk. bir bölü üç üzeri dört olarak yazdım. Negatif pozitif oluyor. Eşittir bir bölü üçgen. Çocuklar buradan üçgen neye eşit oluyor? üç üzeri dörde eşit olmuyor mu? E, üç üzeri dört de hangi sayı? Yani üçün dördüncü kuvveti de seksen bir değil mi? O zaman üçgende seksen bir. Üçgen bir doğal sayı olmak üzere üçgen üzeri eksi dört eşittir bir bölü on altı olduğuna göre üçgenin hangi sayıya eşit olduğunu bulalım. Yapacağımız ilk işlem ne olacak? Bunu düzenlemek olacak. Ben bir ifadenin üssü eğer negatifse nasıl yazabiliyordum? bir bölü olarak yazabiliyordum. bir bölü üçgenin üstünde dört var. Eşittir bir bölü on altı. Bir önceki soruda da çözdüğümüz gibi bunlar birbirine eşit olacak değil mi? Üçgen üzeri dört. Üçgen üzeri dört eşittir on altı ise. Çocuklar hangi sayının dördüncü kuvveti on altıdır? Şunu bir dakika yanlış yaptım. Hangi sayının dördüncü kuvveti on altıdır? on altı ikinin dördüncü kuvveti değil mi? ikinin dördüncü kuvveti. Üçgeni bulduk bile. O zaman üçgen üzeri dört de üçgen nedir? ikidir. Bazılarınız diyecek ki hocam eksi iki olamaz mı? Sonuçta bunların üstleri çift. E çiftse hocam eksi iki ne olur? Artı on altı olur yine. Ama burada bize demiş ki bir doğal sayı olmak üzere. O yüzden çocuklar sadece ikiyi alıyoruz. Yoksa dediğiniz gibi hani burada deseydi ki bir tam sayı olmak üzere deseydi eksi ikiyi de alabilirdik. Ama doğal sayı dediği için sadece iki alıyoruz. altmış dört üzeri üç a eşittir sekiz üzeri üç olduğuna göre a'nın kaç olduğunu bulalım. Çocuklar burada aklınıza şu gelebilir. Hocam ikisi de ikinin kuvveti olduğu için ikinin kuvveti olarak yazalım. Ama yani burada sekizin hazır kuvveti varken bence sekizin kuvveti olarak yazmak daha iyi olur. altmış dört sekizin ikinci kuvvetidir. Hemen yazalım. sekizin ikinci kuvveti. Bunun üstünde ne olacak? üç a eşitmiş sekiz üzeri üç.
Şunu düzenleyelim. Üstün üstü olduğu zaman çarpıyordum. sekiz üzeri iki ile üç a'yı çarptım. altı a eşittir sekiz üzeri üç. altı a. Burada bakın tabanlar aynıysa üstler ne olacaktı? Kesinlikle aynı olacaktı. altı a eşittir üç. A ne olur? Her iki tarafı da altıya bölersem üç bölü altı. Bunu da sadeleştirirsem, yani her iki tarafı üçe bölerek sadeleştirirsem bir bölü iki yapar. A'yı bir bölü iki olarak bulduk. Bu soruya bakalım. iki üzeri üç çarpı bir bölü altı çarpı bir bölü altı çarpı bir bölü altı eşittir üç üzeri x olduğuna göre x'in değerini bulalım. Çocuklar, biz üslü sayılar için ne diyorduk? Çarpmanın kısaltılmış hali. Şimdi ben bunu bir bölü altının üçüncü kuvveti olarak yazabilirim. Birin üstüne yazmıyorum çünkü zaten birin tüm kuvvetleri neydi? birdi. iki üzeri üçümüzü de koyalım. iki üzeri üç eşittir üç üzeri x. Çocuklar, şimdi bu altı üzeri üçe odaklanalım. Biz bunu şu şekilde yazamaz mıyız? iki üzeri üç çarpı üç üzeri üç. Üstler aynı, tabanlar çarpılabilir çarpım durumundayken. Ne olur burası? altı üzeri üç olur. Bir şey değişmez. O zaman ben bunu bu şekilde yazayım. iki üzeri üç çarpı bir bölü iki üzeri üç çarpı üç üzeri üç. Ben bunu düzenlersem eğer buradaki iki üzeri üçler gitmez mi çocuklar? Gider. Bunlar gitti. Ne kaldı bize burada? bir bölü üç üzeri üç. Bunu da hadi düzenleyeyim. Şu şekilde yazamaz mıyım? üç üzeri eksi üç olarak yazabilirim. Bize ne demiş? Bu ifade şurası üç üzeri x'e eşitmiş. Bu da üç üzeri x'e eşitmiş yani. O zaman x ne olur çocuklar? Eksi üç olur. Bu soruya bakalım. sekiz bölü yirmi yedi üzeri a eşittir üç bölü iki üzeri üç olduğuna göre a'nın değerini bulalım. Şimdi ilk olarak benim gözüme şu çarptı. sekiz ikinin kübü, yirmi yedi de üçün kübü. Yani ikisi de üçün kuvveti olarak yazılıyor. E burada bana üç bölü iki vermiş. Ha demek ki ben bunları birbirine benzeteceğim bir yerde. Şimdi ben bunu alıyorum, yazıyorum. iki bölü üç. Neden? sekiz ikinin kübüydü. yirmi yedi de üçün kübüydü. Bunun kübünü alayım.
Bir de bunun da üssü varmış A. Bunlar neye eşitmiş? üç bölü iki üzeri üç. Şimdi şurayı düzenlersem benim iki bölü üç A eşittir. iki bölü üç A eşittir. üç bölü iki üzeri üç bölü iki üzeri üç. Buna eşit değil midir? üç bölü iki üzeri üç. Çocuklar, ben bunu şu şekilde de yazamaz mıyım? Çünkü ben buna benzetmek istiyorum. E benzetmek istiyorsam bunun bir payla paydasını yer değiştirmesi gerekiyor. E o zaman nasıl yazacağım? iki bölü üç üzeri, çoğunu söyledi hatta şu an içinden, eksi üç olarak yazacağım. Eksi üç. Ben bunu zaten buna çevirmek istiyorsam, zaten bunlar birbirine eşittir değil mi çocuklar? Önceki derslerimizde de gördük. E, şimdi bunların tabanları, şu iki ifadenin tabanları ne oldu? Birbirine eşit oldu. O zaman üstler de eşit olacak. üç a eşittir eksi üç ise a ne olur? Eksi bir. Eşittir eksi bir. Evet çocuklar, bugünkü dersimiz bu kadardı. Biraz kısa tuttum çünkü üslü sayılarda çok fazla konu başlığı var. Anlaya anlaya ilerleyelim diye kısa tuttum. Eğer videomu beğendiyseniz beğen butonuna basmayı, videoların devamı için de takip etmeyi unutmayın. Kendinize çok iyi bakın. Bir sonraki derslerimizde görüşmek üzere. Hoşça kalın.